Murşili'nin büyük oğlu Muvattali tahta geçer fakat babasının küçük kardeşi yani amcası Hattuşili onunla iktidar için mücadele etmeye başlayınca Konya Ovası'nda yeri belli olmayan Tarhundassa'ya taşınır ve burada kendi krallığını kurar. Kuzey Suriye'de Mısır ile mücadele artar. İkinci Ramses'in on beşinci yılında milattan önce bin iki yüz seksen dörtte Kadeş'te büyük bir meydan savaşı yapılır. Hitit ordusunda neredeyse tüm Anadolu ve Kuzey Suriye halklarından askerler bulunmaktaydı. Hititlerin kalabalık Mısır ordusuna üstünlükleri üç savaşçılı at arabalarıydı. Hitit ordusu Hattuşili ise Hattuşaş'a dönüş yolunda Lavazantiya'da Hürri Rahim'in kızı Puduhepa ile evlendi. Muvattali'nin oğlu Urhitep beş yıl boyunca kral oldu. Amcası Hattuşili onunla bir savaş yaparak yenildi. Önce Suriye ve Kıbrıs'a, oradan da Mısır'a sığındı. Nihayet Hattuşili isteğine ulaşıp kral oldu ancak etkili bir kişilik olan karısı Puduhepa'nın etkisi altında kaldı. Puduhepa kadınların özgürlüğünü temsil eder. Hatta Kadeş Antlaşması'nda gümüş tablette bağımsız mührü bulunur. İkinci Ramses ile yazışmaları vardır.